Arkadaşlar yepyeni bir P U B G Mobile'de sıkıştırma ve Winner'a hoş geldiniz.
Sesine bak, sesine bak.
İyi seyirler diliyorum.
Online oyun oynamayacağım ya.
Online oyun oynamıyor.
O piçi var ya, atabilirim ha kanala.
At lan at, at lan at. Ya sen, sen, sen oraya git, ben bu
O piç, o piçi atabilirim.
Sen oraya git, ben bu binalara gideyim.
binalara gideyim.
Shelter'a inen var mı? Yok. Aha gidiyoruz çocuğu.
Neyse alırsın sen, alırsın sen onu.
Neyse
Bir kişiymiş ya, gebersin amına koyayım. Sığır çatıya indi amına. Geberdi amına koyayım.
Gel girek şeye gel, girek şeye gel.
gel gel.
Dur dur dur. Mermi alayım. Geliyorum. Sen tamam dur tamam.
Oo. Oo. Şunlar gerçek adam lan, gerçek adam var.
Bunlar gerçek adam lan, gerçek.
Gerçek adam var.
Senin orada mı? Burada yok. Ben bu diğer taraf.
Hmm.
Helal, taşın arkasını aldım. Başka var mı? Birileri var lan.
Ben de taşın arkasını aldım.
Şurada şurada.
Vur vur vur.
Dur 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 şurada dur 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 dur.
Vur lan vur diye düştü orası.
Adam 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 bıraktı kaçıyor lan arkadaşını.
Adam bıraktı kaçtı.
Gel gel tara tara tara.
Ağacın arkasında.
Ağacın
Ağacın arkasında.
Aa!
Oo, nice nice nice.
Git shelter'a git direkt.
<laughs> Alanı bence saçma bir yere verecek.
Buna koyayım onun ben. Nereye verdi? Ha, siktir, şuraya gitmemiz lazım.
Bak dedim sana.
Neredeydi? Şuraya gideceğiz. Gel abi.
Geliyor geliyor aynen. Ateşle ateşle. Şurada.
Enemies ahead!
Görme lan beni göt olanı.
Yapıştır. Bas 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 bas.
Ön taraf sıkıdı lan. Sis var lan orada. Şuraya atıyorum. Ha.
Enemies ahead!
Şurada adam var şurada. Mantara dikkat.
Gel gel.
Oo gördüm.
Mantar mı?
Herifler şeyde. Karşı kıyı karşı.
Mantar.
Sağ taraf. Mantarda da var. Şurada da var.
Enemies ahead!
Ananı sikeyim ben yattım ha. Yapacak bir şey yok. Sen neredesin?
Mantara bomba atacağım şimdi.
At at. Şu arka taraf ha geliyor. Drop'un ora.
Sis var lan önde iki tane.
Sisi ben attım.
Adam şurada bak. Silah gözüküyor.
Enemies ahead!
Allah ben sürünüyorum hacı dayı.
Silah gözüküyor.
Karşı kıyıda biri onu gördüm.
Ben de sürünüyorum şu anda.
Oğlum bu herif kaldı orada ha. Karşı kıyı. Nerede lan? Kimi aldın lan?
Hmm. Karşı, karşıdakileri aldım. Sen önümü korusana önümü. Mantarı koru. Karşıdakilerin ikisini de aldım ben.
Mantarı siktir. Şurayı mı aldın sen?
Enemies ahead!
Bir daha atıyorum.
Hayır hayır ben şur şuraya aldım.
Enemies ahead!
Şuradalardı.
Enemies ahead!
Arkada biri var o zaman onu ben alayım. O orospu çocuğu gelecek. Gel oğlum alan geliyor ha.
Nerede adam ben görmüyorum.
Şuraya doğru gidiyor kaçıyor.
Enemies ahead!
Sudan geçecek. Sudan geçecek.
Enemies ahead!
Sudan çıkartmayak onu.
Oğlum nerede çıkmadı lan bu herif?
Enemies ahead! Enemies ahead!
Geberecek ha havasızlıktan.
Sen kıyıya bak, kıyıya bak. Ananı. Dur bomba atayım ona, dur.
Altına giriyor. At şu öne at.
Nerede lan? Çıkmadı, çık.
Oğlum ölmesi lazım bunun ya. Vallahi ölmesi lazım. Geber amına koduğum. Lan! Heh.
Benim.
Çok iyi lan bizim alan. Herifler önde ha.
Hiç gösterme, hiç gösterme. Aa şeyde, mantarda. Mantarda.
Emin misin?
Çık, durma orada şu. Evet evet.
Ha gördüm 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 tamam.
Enemies ahead!
Vur lan onu vur.
Vurdum iki kez. Bomba attı, dikkat et.
Ben köşedeyim.
Ben direkt cama bakıyorum ben.
Gel amına kodumun oğlu.
Bak silah gözüküyor, bak silah gözüküyor.
Enemies ahead!
Hmm. Vur lan vur lan. Neredesin amına koyayım? İkisi de çıkardı, iki kişi orada. Gel ben al.
Tamam dur dur.
Hadi oğlum. Gelirler.
Bakıyor şu an, görüyorum ben onu.
Ben vurdum. Vurdum bayağı vurdum ben.
Ben de vurdum. Canı bas sen.
Şş, kask mask kalmadan. Bomba yok mu ya? Bomba yok mu sende?
Bomba yok, kalmadı.
Hadi sikeyim.
Şu an ben gö-
Helal.
Atladı atladı.
Tamam geberdi geberdi geberdi. Helal. Son kişi hadi.
Mal amına. Mal gibi atladı amına.
Oğlum bu.
Yattı bak. Bu adam sürünüyor bak, ben sana söyleyeyim.
Oğlum bu orospu çocuk. Kayada oğlum bu herif. Bak önümüzde kaya var. Bence ora. Sis var mı?
Nerede işareti? Şuraya.
Enemies ahead!
He ora ora.
Enemies ahead!
Yat orospu çocuğu. Gördün mü? Birimiz yem mi yapsak birbirimize?
Gördüğüm gibi. Aynı anda.
Ya da yatıyor. Biz alanda mıyız şu an?
Ya da dur. Ben alandayım. O alanda değil herhalde. Eminsin değil mi?
Oradadır oğlum başka ya da sürünüyor yani. Başka bir yerde olamaz.
Oğlum emin değilsen boşuna oraya odaklanmıyor.
Ananı sikeyim. Attı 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 attı
Dolu saklanacak yer var.
Enemies ahead!
attı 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 bir şeyler attı. Sis attı sis önde. Kayanın oraya dediğim gibi. Kayanın oraya.
Ben gösteriyorum bilerek sıksın diye de sıkmıyor. Bana sıkarken sen vurdum bir kez.
Dolanak mı sisti?
Yok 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 hiç kıpırdama hiç kıpırdama, alan iyi bizim.
Bomba attı bomba attı. Ananı sikeyim önde. Bomba sallıyor, dikkat et.
Dur bekle, sisin geçmesini bekle, sisin geçmesini bekle.
Aaaa! Nice.
Fena. Adamı döverler.
Yeah. Nice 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 nice. Ben de vurdum bayağı lan. Bay.
Kaç var leş?
Altı. Evet kardeşlerim. Kıstırmayla başlayan operasyon Çıkının kellesiyle son bulmuştur arkadaşlar. Çok sabrettik, bekledik ama ekipler denk gelmedi kıstırmak için. Biz de dedik ki o zaman Çıkının kellesini alırız ve maçın sonucu Çıkının kellesiyle bitmiştir arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle hoşça kalın diliyorum.